Her biri bağımsız taş ama duruyor.
Evet, burası 4000 yıllık Süryani Tapınağı. Süryaniler Hristiyanlığa toplu geçiş yapmadan önce paganizm inanışındaydılar. Burada güneş, ay ve yıldızlara ibadet ediyorlardı. Burada gördüğünüz kemerli kısım önceden açıktı. Güneşin ilk ışıklarıyla beraber güneşe ibadet etmeye başlıyorlardı. Karşıdaki kemerli kısım da açıktı. Güneş batmadan önce tekrardan güneşe ibadetler yapılıyordu. Burası bir dönem kule olarak kullanıldığı için güvenlik amacıyla kemerli kısım kapatıldı. Yalnızca küçük bir pencere bırakıldı. Süryaniler paganizmden Hristiyanlığa toplu geçiş yaptıktan sonra tapınağı kapatıp manastırı tapınağın üzerine inşa etmeye başlıyorlar. O yüzden karşıdaki kemerli kısım da kapanıyor. Buradaki kemerli kısım ise adak adama bölümüydü. Yalnızca eti yenilebilir hayvanları adak olarak adıyorlardı. Yapılan bir arkeolojik kazı sonrasında tapınağın orijinal zemininin 2 metre daha aşağıda olduğu öğrenildi. Süryaniler paganizmden Hristiyanlığa toplu geçiş yaptıktan sonra bir sonraki nesil tekrardan paganizme geçmesin diye kendilerine ait eserleri yakıyorlar ve tapınağın içini dolduruyorlar. Günümüzde burası aktif olarak kullanılmıyor, yalnızca turistik geziler için açık bırakılıyor. Tapınağın en dikkat çekici özelliği ise mimarisi. Önce duvarları inşa ediliyor, iskele görevi görsün diye içerisi toprakla dolduruluyor. Taşları 6 tanesi sola paralel, diğer 6 tanesi sağa paralel olacak şekilde yerleştiriyorlar. Ortaya da kilit taş görevi görecek V şeklinde bir taş yerleştiriliyor. Buna kilit taş sistemi deniyor. Taşlar sabitlendikten sonra toprak dışarı çıkarılıyor ve tapınak 4000 yıl boyunca ayakta kalabiliyor. Taşların arasında hiçbir yapıştırıcı madde bulunmuyor. Bir taşın ağırlığı 1,5 ve 2 ton arasında değişiyor. Uzunluğu ise 1,5 ve 2 metre arasında değişmektedir. Giriş kısmının karşısından taşların dizilişine bakabilirsiniz. Şimdi sağ taraftan ana kiliseye geçeceğiz. Taşların dizilişine bakmak isteyenler karşıya bakabilirsiniz.
Kilit taşı bir çekilse hep tavan olduğu gibi aşağıda.
Olur.
İlginç yapı. Ben de bu tarihe göre nasıl yapmışlar diyecektim.
Yani hiç yok. Hep
Diagonal.
Ya bu işi ne zaman yapıyorlar?